Geçtiğimiz pazar günü Ankara'da düzenlenen terör saldırısı sabrımıza taşıran son damlaydı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan kararlılık dolu mesajlar verdi ve uyarılarının hemen ardından sınır ötesinde PKK'ya üst üste darbe indirildi. Terör örgütü ağır kayıplar verdi. Türkiye'nin meşru operasyonu dünyada da büyük ses getirdi. Yabancı basından birçok gazete ve internet sitesi operasyonu terörle mücadele olarak görürken İsrailli gazete ise skandal bir manşetle okurlarının karşısına çıktı. Hava harekatında terör örgütü tarafından kullanılan petrol kuyusu ve depolama tesisi ile içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan 30 hedef imha edildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın üçüncü taraflar uzak durmalı uyarısı sonrası gelen Türkiye'nin bu hamleleri dünyanın gündemine birinci sıradan giriş yaptı. Alman Spiegel, Türk ordusu Suriye'nin kuzeyine havadan saldırı başlattı diyerek operasyonu okurlarına duyurdu. CNN Yunanistan, Türkiye'nin Irak kuzeyindeki hava saldırılarının ardından Suriye'nin kuzeydoğusundaki hedefleri de insansız hava aracıyla vurduğunu yazdı. Voice of America'da Türkiye, Kürtlerin elindeki Kuzey Suriye'ye İHA saldırılarını yoğunlaştırıyor başlığıyla okurlarının karşısına çıktı. Söz konusu haberde artan saldırılar, Türkiye'nin Ankara'daki İçişleri Bakanlığı Genel Merkezi'ne hedef alan bombalı saldırının sorumluluğunu PKK üstlenmesinden birkaç gün sonra geldi. Pazar günü gerçekleşen saldırıda iki saldırgan öldürüldü ve iki Türk polis memuru yaralandı ifadelerine yer verildi. Yunan Katimerini saldırı Türkiye'nin kuzeydoğusundaki Kürt kontrolündeki bölgede gerçekleşti dedi. El Arabiya, Türk hava saldırıları Suriye'deki Kürt militan hedeflerini vurdu başlığını attı. Alman Deutsche Welle'nin manşeti ise Türkiye Irak'ta PKK'ya yeni saldırılar başlattı oldu. CNN International haberinde Türk hava saldırıları yaklaşık 40 yıldır isyan yürüten ve Türkiye, ABD ve Avrupa Birliği tarafından terör örgütü olarak sınıflandırılan PKK'nın hafta sonu Ankara'da üstlendiği bombalı saldırının ardından geldiği ifadelerine yer verdi. Avusturya merkezli Die Presse, Türkiye Suriye'nin kuzeyine hava saldırısı düzenledi manşetiyle çıktı. Haberde Ankara insansız hava araçları ve uçaklarla saldırıyor ve karadan saldırı tehdidinde bulunuyor denildi. İsrail merkezli The Jerusalem Post ise skandal bir analize imza attı. İsrailli gazete Türkiye'nin hava saldırıları terörle mücadele operasyonunun ötesine geçiyor başlığıyla abonelerinin karşısına çıktı. Seth Frantzman imzalı yazıda Suriye'deki mevcut hava saldırıları terörle mücadelenin çok ötesine geçiyor ve altyapıyı vurmak ve DAEŞ'e karşı savaşan Amerika destekli Suriye Demokratik Güçlerine zarar vermek için tasarlandı denildi.
Söz konusu yazıda Ankara, grubun Türkiye'ye veya diğer ülkelere yönelik herhangi bir saldırıyla bağlantılı olduğuna dair hiçbir kanıt olmamasına rağmen SDG'nin terörist olduğunu iddia ediyor. Bu, Ankara'nın teröristleri yenilgiye uğratmaktan ziyade Amerika destekli güçlere saldırmayı hedeflediği anlaşılan yaygın ve orantısız bir kampanya cümleleri kullanıldı. Aslında Türkiye'nin operasyonlarının hangi ülkede nasıl haberleştirildiğine bakarak terör örgütlerinin arkasında kimlerin olduğunu, Türkiye'nin terör belasından kurtulmasının hangi ülkelere dokunduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ankara'daki terör saldırısının ilk hesabı kesildi. Görünen o ki kökünü kazıyana kadar da devam edecek.